Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün bataklık oyunundayız ve bataklık oyunu yeniden geri döndü. Yeniden bataklığa gireceğiz arkadaşlar ve bugün oyuna yepyeni güncellemeler geldi. Bunları size göstermeye çalışacağım. İlk güncelleme cihazları geciktiren komut dosyalarını kaldırmış. Hafif sis eklemiş, konveyörün hızını değiştirmiş. Şu yürüdüğümüz konveyör var ya arkadaşlar, bunun hızını değiştirmiş. Yeniden çalıştırılmış ayarlar GUI diyor. Büyük ihtimalle oyunun yapısıyla ilgili bir şeyler var. Düzeltilmiş hatalar ve güncelleme günlüğü birazcık değiştirilmiş. Okey, bayağı bir güncelleme yapılmış. Aynı zamanda yepyeni bir dünya eklendi oyuna ve bugün buna bakmaya çalışacağız. Çok çılgın şeyler başlıyor arkadaşlar. Bakın ambiyans sesleri açık. Kabarcık sesi. Kabarcık sesi ne? Balonların sesi. Hızlı kum sesi. Gölgeler yakalanabilir. Oyunun müziği büyük ihtimalle böyle kalıyor. Provada geldim mi? Dostum geldim dostum. Provada geldi. Bataklığa giriyoruz panda. Dostum ben bu bataklıklardan artık yoruldum be dostum. <laughs> Bugün daha çılgına gideceğiz. Mars'a gideceğiz. Mars'a. Gel. Şimdi arkadaşlar ilk olarak batan balçık var. Böyle bir şey gelmiş bana. Ne bu? Mor diyor. Oh. Oh. Uzay. Uzay çamuru. Çık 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 çık. Ana çıkamıyorum. Dostum Allah rahmet eylesin dostum. Aa! Çık artık lütfen. Aa çıktım. Panda kaldı. Dostum beni çek dostum. Aa geldin, gel gel. İlk olarak suya girdim. Arkadaşlar o neydi? Yıkan yıkan yıkan. Vıcı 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 vıcı. Okey şimdi ne geldi? Batan balçık vardı. Buna bir bakayım. Ay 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 ay. <laughs> Ayaklarım yeşil oldu gene. Ya bu oyunu seviyorum ya. Bu oyun çılgın arkadaşlar. Neyse durun şimdi Mars'a gittiğimizde komedi olacak, kopacaksınız. Jöle. Dostum saçlarımı sürdüm jöle. Saçlarımızı dikelim. Bizim şapkalardan saçımızı görmüyorsunuz arkadaşlar. Bir gün şapkaları çıkarıp saçlarımıza gelelim. Iy, ıy, vıcık vıcık jöle. Iy. Ana ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Geldim. Dostum vıcık vıcık jöle dostum. Ormandaki hızlı kum diyor. Lav. Lava girdiğimizde ne olduğunu biliyorsun değil mi? Dostum direkt yanarız. Arkadaşlar sizce yanar mıyız yanmaz mıyız? Yanarsın diyenler düşünsünler bakalım. Yanmazsın diyenler de düşünsünler bakalım. Çok saçma oldu. Gir abi, yanacağız zaten. Anne! Anne! Dostum yandı, ayaklarım yandı dostum. Oy arkadaşlar tabii ki de yanıyoruz mantıken. Tatlı diyor. Limonlu tatlı mı? Ne bu anlamadım ya. Dur şimdi oruç oruç böyle şeylere bakmayalım. Islak beton. Beton çok sert, bizi yutabilir. Bize en hızlı yutacak şey arıyorum. Yoğun hızlı kum. Ve birazdan dünyadan Mars'a gittiğimizde Mars'ta yanacağız biz. Kırık çamur. <laughs> Pandanın bacaklara bak, ben de öyleyim. Bataklık, bu cidden bataklık arkadaşlar. O black. O black. Onu bilmiyorum ne. Bakalım şöyle gidelim. Bakın bakın bakın, yeni yeni şeyler var. Ormandaki çamur. Okey. Oha yumuşak çubuk kum. Dondurma. Dostum en sevdiğim. Dondurmanın içine giriyorum. Olamaz, burada batmaya izin vereceğim kendime. Dostum dondurma bir harika dostum. Ama batarsak ne olur? Dondurmayı yer miyiz? Dondurma bataklığına kim girmek ister?
Oh. Tamam, bu kadar dondurma yeter. Çık çık çık. Çık, yeter bu kadar dondurma. Hayır. Allah rahmet eylesin. Papi gitti. Arkadaşlar şu an dondurmaların içindeyim. Arkadaşlar ne oluyor? Öldüm abi. Bu kadar dondurmanın içine girersen böyle olur. Dostum. Dondurmayı doydum, daha yemem dostum. <laughs> Bir daha daha dondurma görmek istemiyoruz. Şimdi onun yanındakine gidiyoruz hemen. Orada yepyeni gelen şeyler var arkadaşlar. Çocuk da bizle birlikte dondurmanın içine girdi. <laughs> Çık. Vay, çocuk çıktı. Bu ne? Portakal suyu. Ana! Ana, çık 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 çık. Portakal suyu severim ama çıkalım. Oy oy. Yalnızca premium olanlar peynirin içine girebilir ve yağın içine girebilir diyor. Okey, bakalım. Aha, ben premium oyuncu. Yağın içine girdik. Motor yağın içine girdik. Çık lütfen çık. Ay ay ay. Ana, yağın içine girdiğim için böyle kaldım arkadaşlar. Dur, yağ bulaşırsan hareket edemezsin. Harbiden yürüyüşüm gitti. Arkadaşlar peyniri ben severim. Peynirin içine girmek ve bakmak isterim açıkçası. Yalnızca VIP olanlar da onları giriyor diyor. Aa, peynirin içine girer girmez öldük hemen. Allah rahmet eylesin. Sonuna gidip sondakilere bakıyoruz ve sonra Mars'a gidiyoruz. Bu uzaydaki bataklıkların içine giriyoruz. Arkadaşlar size göre buradaki en çılgın bataklık hangisi? Onu da yazın. Reçel var bakın. Çikolata var. Çikolatanın içine girebiliriz. Burası yalnızca VIP'miş. Atomik diyor arkadaşlar. Bu nasıl bir kola ya? Siyah kola. Kolanın içine girmek. Ay, ay. Yalnızca VIP diyor. Yalnızca VIP diyor. VIP'te burada ne var? Maden var. Sıvı altın mı? Olan sıvı altın için peki yalnızca VIP. VIP ne kadarmış bir bakalım. Arkadaşlar şimdi VIP satın alıyorum. Gel buraya VIP'i alalım hemen. Ve bu ikisine bir girip bakmak istiyorum. Karşıdakilere de bakacağız bu arada arkadaşlar. Kola da varmış. Hadi bakalım aldım. 99 Robux aldık. Okey aldık. Maden kil diyor. Sıvı altın. Sıvı altının içine gir. Dostum sıvı altın mı? Altın. Artık abinin altından. Ay. İçeride altınlar var arkadaşlar. Ay. Çık lütfen çık. Space seri seri bas. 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 Bana çek beni. Dostum altın ben oldun. Altın ben papi. Aa, lütfen yardım. Lütfen yardım. Lütfen çek. Arkadaşlar. Vallahi çıkamadım. Ay kolum ağrıdı. Altın man papi. Altına dönüştük arkadaşlar. Şimdi kolanın olduğu yere gidiyoruz bir de. Dostum sen komedisin ya. Yürü yürü yürü. Kolanın olduğu yere gidelim şimdi. Bakın burada boşluk, çukur falan da var. Şimdi geldik. Premium olanlardan yağın içine zaten girmiştik. Atomik atık. Buna girmiştim ben daha önceki bölümde. Kolaya girmedim ya. Kola. Kolayı çok severdik.
Allah'ım ya Rabbim. Gene gittim arkadaşlar. Arkadaşlar space tuşuna hızlı hızlı basınca çıkamıyorsunuz öyle. Kolay değil yani. Dudu ne yaptın? Kolanın içine düştük. Ay. Bir de şu en sondaki şeye bakalım. Sonrasında Mars bölümüne gidiyoruz ve Mars bölümünde oynuyoruz. Bakayım orada premium'da ne vardı? Arkadaşlar burada ne vardı premium'da? Ha, buna baktık. Karşı tarafta şu vardı. Maden kil vardı. Maden kil ne ya? Aha, bundan çıkabiliyorum. Maden kil. Dostum bana bak dostum. Benim ayaklarım madenden kil oldu şu an. Okey, biraz ağırlaştırdı ama yürüyebiliyorum. Karşı tarafta bir parkur var. Yine parkuru tamamlayalım. Gel panda. Arkadaşlar burada düşersek bataklığa batıyoruz biliyorsunuz. Adam obiyi yenilemiş sanırım. Dur bakalım bize nereye gideceğiz ve ne ödül verecek merak ediyorum. Geldim abi. Burada bir tane adam var. Merhaba abim. Buldum onu. Buradan nereye varacağız acaba? Geldim. Aa, değişik bir bataklığa geldik. Karşı tarafta bir şey var sanki. Bakın orada arkadaşlar dönen bir şey var. Onu almam gerekiyor. Hadi bakalım. Ay! Boşluk. Boşlukmuş orası. Arkadaşlar ona birazdan bakacağım. Bakın şurada da bir tane boşluk var sanki. O bir de oradan gitmeye çalışıyorum. Çocuğa bakın. <laughs> Çocuk geldi hale bak. Oha, geçtim. Ekstra çamurlu çamur diyor. Gizli bir bölümmüş burası. Çok ekstra çamurlu çamur. Ne oluyor? Yo, yutamaz beni bu. Bu beni yutamaz arkadaşlar. Çıkarım şimdi. Çıktım bakın. Çıkıyorum. Çıktım. İyice yıkanalım. Okey, World. Dünyayı değiştir. Mars. Mars bölümü yaptık ve Mars'tayız arkadaşlar şu anda. Batma kumu. Mars'ın kendi kumu. Mars kumu. İlk olarak buna girdim. Oo. Ono boğazıma kadar geldi. Bu kadar etkili ve güçlü olduğunu bilmiyordum. Gel gel panda. Dostum beyaz çikolata. Mars'ta beyaz çikolata varmış. Ay. Ay, beyaz çikolatayı severim ha. <laughs> Beyaz çikolataya batmak. Panda çık. Panda çık. Evet, kelimenin tam anlamıyla sadece hava. Ana. Havaymış bir atlayan bakalım. Allah. <laughs> Mars'tan aşağı düştük arkadaşlar. Ben belki hava boşluğu falandır diye düşündüm. Su. Su var. Şaka gibi. Ha, suda normal yüzebiliyoruz. Suyun kaldırma kuvveti var çünkü. Dostum çok içindeyim ben, ölmüyoruz mu? Ölmüyoruz. Eğer çok fazla beklersen burada boğulursun. Mesela böyle beklersek arkadaşlar nefesimiz gider ve boğuluruz. Ama onun dışında çok bir şey olmuyor. Sıvı bataklık. Oh! Aa, bu çok kötü. Çok kötü çık. Oh. Gel gel, yoğun süt var panda. Süt. Sütü kim sever? Süt banyosu, süt banyosu yapıyorum. Ay, çık çık çık. Komedi. Bu neymiş peki? Eritilmiş plastik.
Aa, çok hızlı yutuyor, çok hızlı yutuyor. Oy, çıktık. Şu ana kadar daha bizi hızlıca yutan bir şey. Panda. Dostum nasılım? Allah seni ne yapmasın, tipe bak şimdi. Pastırma mı? Bacon saçı var arkadaşlar. Ay, çok kötü. İmkansız hızlı kum. Çok hızlı olabilir mi bu? Oh, hayır, hayır. Abi, çok hızlı yuttu. Her böyle maddeler o kadar işte şey olmuyor arkadaşlar. Her biri aynı güçte değil. Bazısı çok iyi yutuyor yani. Ters hızlı kum diyor. Batmıyorum. Dostum ne bu? Zıplayarak mı batırıyoruz acaba? Anlamadım, buna nasıl batmıyoruz arkadaşlar? Allah Allah, bir ilginçlik olacak gibi şimdi bak. Tam anlamıyla bir platform diyor. Aa! Hayır. Hayır. Tamamen tuzak bir yer burası. Haritanın kendisi gibi görünüyor. Dostum vallahi gidiyor dostum. Oh, çıktık, gel. Gel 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 gel. Yumurta likörü. Bu ne ya? Bu ne ya kardeşim? Bende yuttu. Yumurta bende yuttu. Milkshake. Gir ve bat. Milkshake'e bayılırım. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. Öldük arkadaşlar. Çılgın papi. Yürü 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 yürü. Abi bunların hepsine nasıl bakacağız? Bir sürü var arkadaşlar ama hepsine tek tek bakacağız. Okey, milkshake ve sıradaki yoğurt. Yoğurt banyosu yapalım. Atla abi. Ana, yoğurt bu kadar güçlü mü? Arkadaşlar. Ah. Bırakacağım kendimi. Kolum ağrıdı gene. Gene bırakacağım arkadaşlar. Yoğurt. Yoğurttan çıkan panda tut çek beni. Lütfen tut çek beni. Tut çek beni panda. Dostum bu ne? Yoğurt çok güçlü. Bırakıyorum ben kendimi. Panda çıktı, ben çıkamadım. Artık bir yoğurt içindeyim. Geçmiş olsun. Öldüm arkadaşlar. Yoğurdun içine bir girdik, çıkamadık ya. Evet, sıradaki hemen gidiyoruz. Bakalım sırada ne var, ne bekliyor bizi. Bölümün sonuna kadar gelmişiz. Pandaya bakın, bembeyaz. Dostum bana bak dostum. Guacamole. Avokado gibi bir şey var. Ay. Çok iyiydi. Yalnızca premium domates çorbası. Domates çorbası. Domates çorbası ne? Abi domates çorbası çok hızlı yutuyor. Bırakıyorum arkadaşlar ya. Ya domates çorbası nasıl bu kadar hızlı yutabilir bizi ya? Domates çorbasıyla mücadele edemedim gerçekten de. Güncellemede bir de bunun hızını arttırmış konveyörün. Onun yanında ne var ya? Onun yanında çok çılgın bir şey var. Ne bu? Spagetti. Aa. Oo, spagetti de yuttu bizi. Oy, bunlar hemen hızlıca yutuyor beni. Neden öyle oluyor anlamadım.
Ben hayatımda böyle çılgın oyun görmedim. Şurada daha çılgın şeyler var karşı tarafta arkadaşlar. Harbi diyorum, daha çılgın şeyler var. Herkes her yere atlıyor. Dostum neredesin? Bölüm sonu. Enerji içeceğinin olduğu yerdeyim. Ya niye çıkamıyoruz buradan ya? Ya ne oluyor ya, enerji içeceğinin içinden de kaldım arkadaşlar. Bu son bölümdekileri güçlü yapmış bayağı. Çıkamıyorsunuz. Okey, gidiyoruz yine. Panda nerede? Pandayı bir şey yutmuş durumda. Kurtulmaya çalışıyor eminim. Sesi çıkmıyor şu anda hiç. Enerji içeceğinin yanında ne var bakıyorum hemen. Para. Ana paranın içine batıyoruz. Vay zenginlik. Dostum milyoner misin? Artık ben milyonerim. Yemişil para olduk arkadaşlar. Ah. Çıkacağız inşallah. Dostum. Dostum hadi dostum yaparsın. Dostum ne yaptın sen öyle? Panda yardım. Hadi. Aha geldi. Para adam. Artık bu saatten sonra para adam olduk. Bakın arkadaşlar, üstte Mars'ın kendi şeyi var. Merdivenden çıktığınızda. Kama kafaları mı? Al işte. Ya yuttu ya. Neyse zaten sol taraftan devam edeceğiz şimdi hızlı bir şekilde. Şimdi buradayız. Pislik diyor arkadaşlar. Allah, pisliğin içine girdik. Çık çık çık. Annemiz bizi mahvedecek. Çim. Bak çime de hızlıca batlıyoruz. Bu ne abi, göz akıntısı mı? Oy oy. Ya burada kalma ya. Burada ölme ya. Göz akıntısının içinde öldük arkadaşlar. <laughs> İğrenç bir şeyin içinde öldüm. Onun yanındaki ne böyle bakalım bir. Siyah boşluk diyor. Sizce başımıza bir şey gelir mi? Dostum videoyu beğendiler mi dostum? Arkadaşlar like tuşu çalışıyor mu? Bir bakar mısınız? Bir bakalım arkadaşlar, like tuşu çalışıyor mu acaba? Çalıştıranlar var mı? Like tuşu çalıştı abi. Bir artı oldu. Bir tane like attı diyenler. O zaman teşekkür ediyoruz siz arkadaşlar. Siyah boşluğa bırakıyorum kendimi arkadaşlar. Harbiden boşlukmuş. Düştüğünüzde ölüyorsunuz ama. Ayaklarımız kırıldı, öldük gittik yani. Yukarıdan aşağı çakılmış oluyoruz bildiğin. Hemen yanında süt var. Süte zaten girmiştik. Erimiş cam mı? Basayım çıkayım. Oy. Erimiş pamuk şeker. Basayım çıkayım. Basayım. Basayım çıkayım oy. Pamuk şekeri. Pamuk şekeri. Ay çok severim ha. Oy. Tavuk mu? Tavuk ne alaka abi? Abi. Lütfen. Lütfen. Çıktım arkadaşlar. Bir başka var. Çamurlu bir şey diyor ama anlamadım. Oo, direkt yuttu. Elmas, golden, elmas gibi bir şeydi o. Arkadaşlar direkt yuttu bizi arkadaşlar. Dostum burası daha çılgınmaz. Harbiden öyle.
Fıstık ezmesi severim. <laughs> Çok iyi. Limonata. Limonata severim. Sulu bir şey bu ama. Oy. Tereyağı bak, tereyağına girince bakalım. Ah, çok batmıyoruz Allah'tan. Sıcak sos. Ayağımızdan duman çıkıyor mu bakayım? Şu ana kadar görünmüyor. Fasulye. Fasulye direkt yutuyor. Ya nasıl çıkıyorum panda? Dostum çıkamadım. Ola ben gittim. <laughs> Panda da gitti. Öldüm arkadaşlar. Aa, panda çıkmış. Dostum ben hayattayım. Çay varmış. Çayı severim de çayın rengi böyle mi arkadaşlar? Öldüm ya. Çok güzel güncellemeler getirmiş. Baya bir fazla yeni şeyler eklemiş arkadaşlar. Güzel olmuş yani. Kahve, ana kahve panda hemen yuttu. Panda. Çocuk gitti. Gir ve çık. Gir ve çık. Abi savaşı kaybettik arkadaşlar. Kahvenin içine düştük. Direkt yutuyor var ya, direkt. Dostum o nasıl bir şeydi öyle? Kahve direkt yutuyor, hiç şans tanımıyor. Bakalım arkadaşlar, kahvenin yanında iki tane şey karpuz banyosu yapacağız birazdan. Bak karpuz gibi bir şey var orada. Harbiden karpuz banyosu. Karpuz banyosu. Karpuz banyosu. Ya bacaklarıma bakın. <laughs> Karpuz oldum. Çok iyi ya. Peki burada ne vardı? Ne bekliyor bizi? Bir bakalım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkma yeri var. Abi sen kimsin? Orada öyle birisi var ve yukarı doğru çıkalım. Mars'tayız sanırım. Havaya zıpladığımızda hava boşluğu falan da yok. Çocuk bir yere doğru gidiyor ama oradan gidebilecek bir yer yok gibi görünüyor kanka. Kanka bir şey yok gibi. Şuradan paranın içine atlayacağım. Buradan paranın içine atlayalım arkadaşlar. Ops. Artık paranın içindeyiz. Aha, onlar giremiyor. Dostum VIP bölümü. Pandalar VIP olduğu için giremedi. Evet, bu güncelleme. Bu teleport şeyi. Teleport olmak ister misin diyor. Burada gizemli bir yere geçiş var mıydı? Yok. Bitirdik oyunu galiba arkadaşlar. Hepsine baktık. Evet arkadaşlar, hepsine baktım. Şu ilk baştaki parkuru bir daha yapmaya çalışacağım. Dünyaya gidip. <laughs> Herkes bataklığa batarak yürüyor şu anda. Bu arada oyuna destek vermek istiyorum arkadaşlar. Ve 10 Robux destek atalım. Biraz küçük bir destek olacak ama gene de destek destektir diyelim. Şimdi şuradan tekrardan gidip bitirmeye çalışacağım. Hayır ya. Lütfen.
Dostum hemen düştün dostum. Harbiden hemen düştüm ya. Çıktı. Hayır. Abi gene yuttu beni ya. Lan nasıl bir yer burası abi ya? Düştüler. Düştüler, arkamda öldüler. Ben geldim. Bakın orada bir şey var. Aha o ne? İki tane adam var burada. Roblox karakteri koymuş. Tamam, burası da buradan tepesine çıkarıyor sanırım bizi. Evet, tepesine çıkıyoruz. Burada bir boşluk var. Bu boşluk neyin nesi böyle? İçeriye düşünce bir şey oluyor mu acaba? Çok merak ettim orayı. Obi'yi tamamlama ödülü verdi bana. Aa, oradaki gözü oradan oraya düşerek alacağız. Dostum neredesin? Tepedeyim şu anda. Çok çılgın yerlerden geçiyorum panda. Aynen, bakın orada dönen bir şey var. Ay gibi. Ay dönüyor arkadaşlar. Ayı almak için önce buradan oraya atlayalım. Atladım kanka. Geldim. Oha. Bütün her şeyin ödülünü aldım dedi bana. Toplar var. Ana, dünyayı görüyorum şu an. Ben büyük ihtimalle ay gezegenine geldim arkadaşlar. Pandalar şu an dünyanın içinde. Oradaki bataklıktalar. Yan tarafta da Mars var. Ben gezegen değiştirdim. Dostum şaka yapıyorsun. Aynen, siz şu an bu dünyadasınız. Bataklığın içinde ama ben orada değilim dostum. Peki yukarı doğru çıkarsak ne olur? Hala devam ediyor. Oho, zormuş. Geldim. Kesin burada da bir şey var. Merdiven niye koydular oraya? Orada hiçbir şey yok söyle. Tepeye doğru çıkma yeri falan mı? Her yere bakıyorum. Şuradaki delikten mi gideceğiz acaba arkadaşlar? Ah be, zıplayamadım onu. Burada suratlar var. Bu top var. Bunda toplar hava boşluğunda. He, uzayda gibi. Okey, neyse, dünya içinden. You already this world diyor. Mars. Şimdi dünya. Ha. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Güzel bir oyunda bataklık oyununa girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Yeni güncellemeleri de Panda'da göstermeye çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.